Süper.
Başla. Bugün on dört Haziran iki bin on dört. Ee, burası İzmir Bayındır ilçesine bağlı Çınardibi köyünden e, Muhattar
Bilemedim. Mutahhar.
Mutahakkar <laughs> Siz söyleyin, ben söyleyemiyorum.
Mutahhar. <laughs>
Soyadınız abi?
Kavakalan.
Kavakalan. Daha önce de biz e, Kavakalan abimizin bahçesinde e, bir çekim yapmıştık haliyle.
Hı hı.
Ve e, don hasarı vardı. Üst, çok üst düzeyde.
Var.
Bu e, Bayındır Çınardibi köyünde bütün birçok yere don oldu ve e, çiçek dönemindeyken don oldu.
Doğru.
E, biz geldik baktık, dedik ki bunlar tutar, devam eder. Don hasarını yener. Kısmi olarak da olsa, çünkü e, diğerlerine göre.
Hı hı.
Abi anlatır mısınız don olayından sonra ne oldu? Artı şu an ağacınız nasıl? Ağaçlarınız nasıl? Salihli cinsi kirazlarımız bunlar.
Ya şimdi nasıl?
Evet. Evet.
Gördüğün gibi gayet iyi.
Tohumumuz sık.
Sık. Gayet de güzel.
Evet. Gayet de güzel. Ee, artı on dört gün boyunca da son on dört gün boyunca bugün itibariyle sürekli yağmur yağdı.
Evet doğrudur. Yağmur yağdı.
Ama ben e, şöyle söyleyeyim size, e, bir çatlama aşırı derece görmüyorum. Yani şu an sizin şu e, mevcut olan kirazlarınızda yüzde beş belki hasar anca görebiliyoruz yani. Doğru mu abi?
Anca anca. Zaten çok da fazla değil.
Yani fazla bir hasar yok yani. Hani evet, peki siz don hasarı yüzde kaçtı burada e, gelen uzmanların testinde e, Muhattar abi?
Çok da fazla değil. Yüzde elli diye mesela ürün tespiti yapıldı.
Evet.
yirmi kilo diye tespit etmiştik. on kiloya düşürdüler.
Peki Muhattar abi, şu an bu bir salih cinsi kiraz. Bunun tohuru şu an itibariyle en son hasada bugün yarın başlayacaksın.
Hı hı.
Geçtiğimiz yıllara göre nasıl abi? Yani bu kadar kötü yıl geçti. Bu kadar berbat yıl geçti.
Bu kadar kötü yılın ardından bu gayet iyi.
He. Evet. Gayet iyi.
Bu sene iyi.
Peki az önce biz sizi ararken kahvedekiler dediler ki siz kimi arıyorsunuz?
Hı.
Biz dedik muhtar abimizi arıyoruz. Dediler arkadaş gelen muhtar arıyor, giden muhtar arıyor. Bunun kirazları ne varmış diye. Dedim siz dedim madem öyle akıllı. Dedim gidin siz de bakın kardeşim. Oturduğunuz yerde oturuyorsunuz. Sonra ağlıyorsunuz yani. E gidin bakın. İyi olanları görün bakalım ne kullanmışlar, ne yapmışlar yani. Oturdukları yerde zengin olacaklar. Yok abi.
Yok öyle bir şey yok.
Gelecekler bakacaklar. Doğru mu?
Doğrudur.
Ha, elin ta zamanın zıngın adama geliyor bakıyor. Köylünün kendisi burada bakmıyor.
Ya ben e,
Kaç kişi geldi buraya bakmaya? Bunu kirazınızı görmeye bu şekilde.
valla ben habersiz kimse gelmedi ama gelen olmuştur mutlaka.
Hayır, beraber, sizinle beraber.
Gelen oldu canım. Gelen oldu.
Oluyor, oluyor değil mi? Ha, oluyor. Abi rekor gelişim olarak e, kullanan bir üreticimiz olarak ne diyorsunuz abi? Şu anda buradaki ağaçlara da bakalım, gelin. Hepsi bakın şu anda. Şu an ihracatı yakaladık mı arada abi?
Yakaladık.
Yakaladık, yakaladık. Yani bu kadar kötü bir yılda don hasarlı ve şu anda ihracatı yakaladık. Doğru mu abi? Bu kaç kalibre abi şimdi? Şu kiraz.
otuz iki.
otuz iki yani yakalamışız. Maşallah salihli kirazlar bunlar. Gayet lezzetli, güzel. Evet. Doğrularımız böyle.
Lezzetimiz gayet iyi.
Çınardibi halkına abi tavsiye ediyor musunuz? Kiraz üreticilerine.
Vallahi ben e, tavsiye ediyorum fakat kim nasıl bilirse öyle yapsın.
Evet.
Ben ben kullanırım bunu.
Aynen öyle. Evet, kullanırsınız. Çünkü sonuç ortada. Bu kadar hasara rağmen bugün burası yüzde yüz neredeyse dolu hasarlı, ya don hasarlı pardon bir bahçe. Bugün bu kadar kötü yılda bu kadar don hasarlı insanlar hiçbir şey kaldıramadı. Yani bir ağaçtan, koskoca ağaçtan bir kilo kaldıran var mı?
Bazıları yok.
Peki aşağıda sizin aynı tarla. Aşağı bölgede e, şeyler vardı. E, bu düzeyde bir tohum yok galiba, değil mi? Şey tutma kalmadı yani.
Yok, şimdi hakikaten diyorlar ki e, var senin başında bir şey ama ben anlatıyorum ama ister yapar ister yapmaz.
Heh. Heh. İster yapmaz. Teşekkür ederiz. Doğru söylüyorsunuz.
Ve kiraz semsert, taş gibi.
Siz insani olarak görevinizi yapıyorsunuz.
Sert.
Ha peki sertlik konusunda. Bu sertliği daha önce yakaladınız mı peki?
Ya sert zaten bu kiraz mevcut e, devamlı serttir ama her şey.
Bu sene daha sert.
Yani ben bu sene aslında bahçe istediğim şeyi, ilgiyi göstermedim.
Evet.
Neden?
Hı hı.
İşten dolayı araç gereç bozuktu.
Hı hı. Hı hı.
Yoksa ben zaten böyle bırakmam bahçemi. Ama
Şimdi sizin kiraz alıcılarınız var, tüccarlarınız var.
var.
Bizim aşağıdaki e, kiraz bahçemizin, bizim müşterilerimizin kirazları olan kirazları e, en iyi kiraz olduğu için reklam yüzü olarak bizim müşterimiz seçmişler.
Hı hı.
Ali Gür.
Ali Gür var.
E, Ali Gür bizim müşterimizdir. Şu an kendisiyle röportaj yaptık. Bugüne kadar görmediği düzeyde bir kalite yakaladığını, e, bu kadar sorunlu yıla rağmen çok mükemmel kiraz olduğunu, hatta bugüne kadar ki en iyi sonucu aldığını söylüyor. Ve zaten e, tüccarlar da kartvizitlerine bizim kirazları koymuş. Siz de eğer bu don burada olmasaydı siz de onlardan biri olacaktınız yani.
Yani tabii ki. Tabii ki. Şimdi ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim abi. Ha, yarım kaldı sözünüz, pardon, devam edin. Ha.
Ben aslında e, bazı arkadaşlar diyor ki benim ağacımda yok.
Evet. Hı.
Ben diyorum benim ağacımda var. Sen de özel misin? Ben özel değilim.
Yani.
Ben ilgimi gösteriyorum.
Evet.
Gerisi Allah'a kalmış.
Yani sizin söyleyeceğiniz şey şurada şu abi. Aşağıda da bunu kullanan kim varsa hepsi memnun. E bu tesadüf olabilir mi? bir de bir, iki de iki, üç de üç, dört de dört, beş de beş. Yani herkes memnun. Ondan sonra onlara bakmıyorlar.
Yani, yani.
Gidip ondan sonra e, yani başka araçlara giriyorlar haliyle.
Hı hı. Yani.
Sonuçta bugün işte gerçek ortada.
Mesela gördüğünüz Salihli onlar.
Evet. Evet. Akşam olduğu için bakın gelelim şöyle. Akşam olduğu için şu anda hava kararık durumda. Ee, bakın sahilde bakın ne kadar güzel. Şu an yüzde ya çok ağır bir don yaşamış bölge. Burası İzmir bölgesinin en yüksek yeri.
Mesela
Buraya bak.
Burada yani öyle hatırı sayılır dolu oldu ki yani işte don oldu ki. Bakın yani milletin ya hiçbir böcek sinek var mı Allah aşkına, şuna bakar mısınız ya bakın.
Vay maşallah.
Ne kadar sağlıklı. Görüyor musunuz?
Dallar bastı.
Al.
Ve hepsi e, Muhtar abi hepsi aynı boy.
Kopartıyorum. Kaç kalori bu abi?
yirmi sekiz otuz civarı.
otuz, otuz civarında, evet. Yani hasatınıza birkaç gün sonra başlayacaksınız.
Şuraya bak.
Tabii.
Bu biraz daha büyür halde.
Büyür büyür. Bunlar mesela
Tabii ama ağaçların yeşilliğini görüyor musunuz?
evet gayet
Ağaçlarınızda bir yeşillik.
gayet yeşil, gayet sağlıklı.
Peki bu yılın sonuna kadar bu canlanmanın devam edeceğini biliyor musunuz? Ağaçlarınız daha da gelişecek, büyüyecek, toparlayacak kendisini.
İnşallah. Şimdi ha,
Ha, onu bilin yani. Bakın. Şunlar kaç kalori abi, gelin bakalım. Bak işte kirazlar. Yani bugün bunlar salili. Şu kaç? Var mı otuz üç? <laughs> Bak.
var.
Yakalıyor. Çok güzel.
Tabii ihracat boyunu hepsi yakalamış.
Hı.
Şöyle yapraklar zaten. Biraz da şöyle altına geçiyorum bakın.
Evet. Yani hem tohur var, hem de ondan daha zarar görmüş diğerlerine göre, hem de ihracatı yakalamış.
Aslında ilk e, zarar tespiti yapmaları için buraya geldik.
Evet. Heh. Hı.
Sigortacılar burada dikildi.
Evet.
Baktılar baktılar tomurcukları dedi boş boş boş.
Evet.
Ben dedim abi ben bu sene buradan bir kiraz toplayacağım, siz de şaşarsınız. İnşallah dedi.
Bunu da video çektik mi beraber? Çektik.
İnşallah dedi. Bir de bunun arkasında ürün e, o gün için dedi hasar tespit edilemedi diye rapor tutuldu.
Heh. Hı hı.
E, kiraz kendini gösterdikten sonra diyor ürün tespitine gelelim.
Evet. Evet.
Adamlar oradan bir geldi.
Heh.
Durdu dedi. Muhtar sen bunları okuyor musun? Dedim okuyorum. <laughs>
<laughs> Rekor gelişim okuyorsunuz yani. <laughs>
Şu
Okuyorum dedim.
Ha.
<laughs>
o tespit edilen kirazları da bir gösterirsen abi sana zahmet.
Ha. Ha. Rekor gelişim okutuyorsunuz. Ha, böyle oluyor.
Tam tam burası, tam burası.
Ha.
Bak bu ağacın altında bunu ellediler, ellediler.
Ha. Evet, rekor gelişim okuttum abi, böyle oluyor işte, görüyorsunuz. Tamam ha. Şimdi peki Muhtar abi.
Ha.
Ee, sizce şimdi paranız var cebinizde. Sigorta mı yaparsınız, önce rekor gelişimi kullanırsınız? Ha?
Vallahi hem sigorta yapacağım hem rekor gelişim de kullanacağım.
Ya bir tamam, o da güzel.
<laughs> Ben Allah'a karşı gelinmez.
Yap ama paran ama paran paran sadece birine yetiyor. Hadi bakalım.
<laughs> Yok ben sigorta yapacağım ama gelişim de kullanırım.
Ha? <clears throat> Paran eğer sadece rekor gelişimi almaya yetiyorsa o an için diyorsun, öncelikle rekor gelişim kullanırım. Doğru mu? Çünkü biz zaten diyoruz ki e, Muhtar abi, biz rekor gelişimi bahçelerinizin, tarlalarınızın, ağaçlarınızın sigortası, bitkilerinizin sigortası olarak zaten söylüyoruz.
Yani. Hı hı.
Çünkü her türlü iklim şartlarında e, ciddi bir direnç sağlıyor. Yani iklim bozuk olabilir, iklim kötü olabilir, sıcak olur, aşırı soğuk olur.
Zaten geçenlerde de gördünüz orada Napolyonlar var.
Evet. Evet, gördük.
Onlar da gayet iyi.
Hepsi güzel. Allah bereket versin. Ee, Allah bol kazanç diliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Yemeği nasip etsin.
Teşekkür ederim. Amin. Amin cümlemiz.
Çok teşekkür ederiz.